Göz hastalıkları gözden kaçmayacak. Son teknoloji göz anjiyosu ilaca gerek kalmadan göz damar haritasını saniyeler içinde ortaya çıkarıyor. Türkiye'de de kullanılmaya başlanan bu teknolojiyle sarı nokta hastalığından diyabete kadar pek çok göz hastalığına hastalığında sorun anında tespit ediliyor.
Hastanın damarına girilmiyor, hastanın canı yanmıyor ve kullandığı ışık da, dalga boyu da, ışık da çok düşük bir ışık olduğu için hatta hasta ışıktan dahi rahatsız olmuyor.
Teknoloji tıp alanında sınır tanımıyor. Göz damar haritasını saniyeler içinde ortaya çıkaran anjiyografi yöntemi de son teknolojilerden biri.
Göz tansiyonu, diyabete bağlı göz rahatsızlıkları gibi pek çok rahatsızlıkta işte bu anjiyografi cihazı hastaya hiçbir ilaç vermeden saniyeler içinde göz haritasını ortaya çıkarıyor.
İçeride bir yeşil artı işareti göreceksiniz. Anjiyografi yapabilmek için bir kontrast madde, damarın içini ve dışını birbirinden ayırt edebilecek bir boyar madde kullanır. Bunu damardan hastaya enjekte ederiz ve böylelikle o boyayı görüntüleyerek damarı görüntülemiş oluruz.
Yeni nesil anjiyografi cihazı ise bu maddeye gerek kalmadan kırmızı kan hücrelerinin bulunduğu her yeri görüntüleme özelliğine sahip.
Hasta sadece istediğimiz yere işte birkaç saniye, sekiz saniye, on saniye bakar vaziyette bekliyor, gözünü oynatmadan. yüz bin saniyede yüz bin sayıda kesit alınıp bilgisayar ortamına atılıyor. Bilgisayar bunu gigabaytlar düzeyinde veriyi proses ediyor ve karşımıza böyle bir harita çıkartıyor. Üç boyutlu olarak gözün retinadan, ön katmandan başlayarak koroide kadar, hatta koroidin arka kısmına kadar göz üç katlı gömlekler halindedir. Kesitler halinde kanın bulunduğu, dolaşımın bulunduğu bütün sahaları gösteriyor.
Sarı nokta hastalığını da tespit edebilen bu yöntemin hastalarla ilgili araştırmalarda da önemli rol oynayacağı belirtiliyor.
Bu verilerle elde ettiğimiz her yeni bilgi literatür içinde yepyeni bir bilgi. Yani bu beraberinde hastalara yaptığımız tedaviyi değiştirecek, tedavi yaklaşımlarımızı değiştirecek.
Denizli'deki